Bazen düşünüyorum, acaba AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a haksızlık ediyor olabilir miyiz? Kendi adıma düşünüyorum en azından. Acaba biz mi anlayamıyoruz? Acaba çok mu önyargılıyız? Acaba Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyenler haklı olabilir mi? Recep Tayyip Erdoğan haklı olabilir mi diye çoğu çoğu kez soruyorum kendime, sorguluyorum. Kimsenin hakkını yemek istemiyorum. Boş yere, haksız yere eleştirmek istemiyorum. Sonra diyorum ki acaba AK Partililer de soruyorlar mı kendilerine? Acaba bu eleştirenler haklı olabilir mi? Acaba gerçekten eleştirirken biz bir şey göremiyoruz da o yüzden mi eleştiriyor olabilirler mi? Acaba biz Recep Tayyip Erdoğan'a aşık olduk da aşkımız gözümüzü kör etti, sevgimiz gözümüzü kör etti de Recep Tayyip Erdoğan'ın yanlışlarını göremiyoruz diye soruyorlar mı acaba? Soruyorlar mıdır? Hiç zannetmiyorum. En son Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan karşılaştırmasına, daha doğrusu AK Partililerle biz muhaliflerin karşılaştırmasını yaptığım videolarda buna değinmiştim. Asla ve kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'da bir yanlış görmüyorlar. Onlar için Recep Tayyip Erdoğan kusursuz, mükemmel biri. Ama açıklamalara bakıyorsunuz, daha birkaç ay önce Suriyelilerle ilgili kesinlikle biz Ensar'ın ne olduğunu biliriz açıklamasını yaptıktan birkaç gün sonra Suriyelileri onurlu şekilde göndermenin yollarını arıyoruz benzeri bir açıklama yaptı. Ve son olarak çıktı Recep Tayyip Erdoğan işte bu açıklamayı yaptı.
Suriye'den, savaştan çıkıp ülkemize sığınan bu kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Bay Kemal, siz ne derseniz deyin, biz oradayız. Biz bu konutları da onun için yapıyoruz. Kendileri arzu ettikleri zaman vatanlarına dönebilirler. Ama biz onları asla bu topraklardan kovmayız ve kovmayacağız. Bunu da bilesin.
Ne diyebiliriz? Hı? Şimdi soruyorum. AK Partililere buradan seslenmek istiyorum. Yanlışlıkla bu videoya giren bir AK Partili varsa lütfen hem baştaki söylediklerimi değerlendirsin, kendilerine sorsunlar acaba bu muhalifler haklı olabilirler mi eleştirmekte diye sorsunlar. Hem de şu çelişkiyi anlatsınlar bana. Ne demek? Suriye'ye 200 bin, 300 bin konut yapacaklarmış. Kimin parasıyla yapacaklar? Bizim paramızla. Peki Suriyelilere diyor ya hani arzu ederlerse göndeririz. Arzuları istiyorsa vatanlarına dönebilirler. Peki Suriyeliler böyle bir şey istiyor mu? İster mi ya da? Suriyeliler gitmek ister mi? Yoksa onları Esad'la anlaşarak misafir oldukları şu Türkiye'den yavaş yavaş gitmelerini mi sağlamak gerekiyor? Ne yapmak istiyor Recep Tayyip Erdoğan? Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderiyle oynuyor. Hepimizin, AK Partililer de şikayetçi. Biliyorsun, sokak röportajlarında muhtemelen siz de izlemişsinizdir. Sürekli bir AK Parti şu durumdan, Suriyelilerden muzdarip ama asla Erdoğan'a toz kondurmuyor. Sanki şu yaşadığımız Sıkıntıların müsebbibi, sorumlusu Erdoğan değilmiş gibi. Kim? Eğer Erdoğan değilse şu ekonominin bozulmasının, eğer Erdoğan sorumlu değilse bu Suriyelilerin buraya doluşmasının kim sorumlusu? Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriyelilerle ilgili söylediği bu sözler, bu açıklamalar benim aklıma Bulgaristan göçmenleriyle ilgili Bulgaristan'dan kaçan, Türkiye'ye göç eden 1989-90 yıllarında göçmenler vardı biliyorsunuz, akın akın Bulgaristan'da uygulanan, Todor Jivkov tarafından uygulanan baskılardan sonra Türkiye kapıları açmıştı ve Türkiye'ye gelmişti. O zaman bir anımsayalım bakalım, Recep Tayyip Erdoğan o gün neler demiş, bugün neler diyor.
Ne dedi Bulgaristan'a? Gelin dedi ya, ne kadar varsa gelin. İsterse Todor Jivkov da gelsin. Tamam güzel. Gelin diyorsun ama bak Ahmet Mehmet asgari ücrete talim ediyor. Ülke insanı aç. Kadınını satıyor. Kızını satıyor. Çalıştırıyor. Sen buna çözüm bulamamışken gelin diyorsun. Bunları nereye yerleştireceksin? Kapıkule'de bir anons. Muamelesi biten soydaşlarımız istediği yere gidebilir. 780 bin kilometre kare emrinize amadedir. Ve tabii bu insanlar geldi. Kim geldi? Casus mu? Değil mi?
İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın dünü bugünü. Geçmişte söyledikleriyle bugün söyledikleri arasındaki fark var. Ve geçmişle bugün arasında fark olan sadece Recep Tayyip Erdoğan değil. Mesela Melih Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Devrik Belediye Başkanı Melih Gökçek, bugünün belediye başkanı Mansur Yavaş'la uğraşıyor. Bir troll gibi, inanamazsınız neler paylaşıyor. Sanki üzerine vazifeymiş gibi, sanki birileri Melih Gökçek'i zorla koltuğundan etmemiş gibi her türlü uğraşıyor ve geçmişte Deniz Gezmişlerle ilgili yaptığı bir açıklamayı Twitter hesabından paylaştı. Dedim ya, sanki bir troll, sanki sıradan kahvehanedeki biri gibi davranıyor Melih Gökçek ve bu adam Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Mansur Yavaş gerçekten fikrini değiştirdi mi? Gerçekten eskiden söylediği bu sözlere bugün tekrar aynı şeyleri düşünüyor mu bilemiyorum. Ama şu gerçeği de unutmamamız gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı için kredisi en yüksek insan, tek isim şu anda Mansur Yavaş. Ama herkes bekliyor. Acaba Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş mı olacak yoksa ne olacak? Ekrem İmamoğlu kendi kendini bitirdi gitti. Mansur Yavaş tek alternatif kaldı halkın gözünde, halkın nezdinde. Göreceğiz bakalım. Şunun şurasında 2023'e çok az kaldı. Bu yaz 2023'e kadar çok şeye gebe. Dış güçler yalanına Recep Tayyip Erdoğan da inanmıyor. Aklı selim olan, sorgulayan hiç kimse inanmıyor. Sadece ve sadece AK Partililer inanıyor. İnanıyorlar mı yoksa inanmak mı istiyorlar ya da yanılmak istemiyor olabilirler. O kadar çok seviyorlar ki Erdoğan'ı ve AK Parti'yi, asla ve katta yanlışını görmüyorlar. Hani dedim ya, aşık olabilirler, çok çok seviyor olabilirler. Çünkü insanın gözü kör, kör olur.
Körelir. Sevdiği insanın günahlarını, hatalarını görmez. Ona mükemmel görünür. İşte aynen AK Partililerde reisçiler var ya, hala Erdoğan'ın dört dörtlük mükemmel olduğunu düşünüyorlar. 2023'e çok az kaldı. Birçok vaadi var Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu vaatlerin hangisini 20 yıldır yapamamış, bundan sonra yapacak? Bakın şu vaatlere bakın. Hangisini yapabilir? Ve sorarım, ben bir vatandaş olarak sorarım. Bir halk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sorarım. 20 yıldır bunları yapamamışsınız. Şu bir yıl içerisinde 2023'e kadar nasıl yapacaksınız? Ben inanıyor muyum? Sen AK Partili, MHP'li kardeşim, Cumhur İttifakı'nı destekleyen kardeşim, sen inanıyor musun gerçekten? Anket yaptık Sen Ne Dersin kanalında. Anketin sonuçlarına bakın. Çok az bir zümre hala inanıyor Recep Tayyip Erdoğan'a. Erdoğan ne yaparsa doğru yapar, ne derse doğru der inancına sahip bu insanlar. Ama şunu da unutmasınlar. Acaba yanılıyor olabilirler mi? 20 yıllık bir iktidar var başımızda, 21. yılına giriyorlar ve 21 yıldır, 20 yıldır bunları düzeltemeyen bir iktidar bundan sonra tekrar seçilse düzelebilir mi? Ya da Recep Tayyip Erdoğan daha kaç yıl yaşayacak? Daha kaç yıl dinç, enerjik ve zinde şekilde bu ülkeyi yönetebilecek? İşte yanıtlanması gereken sorular bunlar. AK Partililerin sormaya korktukları, sorunca cevabını, yanıtını alamayacakları, alamadıkları sorular bunlar. Biz soruyoruz. Zaman zaman diyorum keşke bunca yıldır eleştiriyorum Erdoğan'ı ve AK Parti'yi. Keşke yanılsaydık da bunları yaşamasaydık, bugünleri görmeseydik. Dolar tekrar yükselişe geçti. 15 lira sınırına dayandı. 15 liraya geçti belki bu videoyu hazırladığım sırada, şu konuşmayı yaptığım sıralarda kim bilir ne kadar oldu dolar. Peki bunun sorumlusu kim? Dış güçler mi? Ukrayna ile Rusya'nın yaşadığı savaş mı? Amerikan Merkez Bankası'nın dövizle kendi şeyiyle o faizi yükseltip alçaltması ile ilgili bir durum mu? Onlar bir takım hareketler yapıyorsa ve biz etkisini burada yaşıyorsak onlarda suçu aramamak gerekiyor. Biz de aramamız gerekiyor. Neden Rusya ile Ukrayna savaşırken biz etkileniyoruz? Neden Amerikan Merkez Bankası bir takım ayarlar yaptıktan sonra neden bizim ekonomimiz, bizim Türk liramız bu kadar etkileniyor, değersizleşiyor diye sormak gerekiyor. Suriyeliler sorunu başımıza dert olacak. Ne planlıyorlar, ne düşünüyorlar bilemiyorum. Süleyman Soylu'yla Ümit Özdağ arasında yaşanan o polemiğe, tartışmalara baktığınızda neler dönüyor? Nasıl bir diyalog var aralarında? Ümit Özdağ'ın ısrarla özellikle Devlet Bahçeli'yi eleştirmemesinin nasıl bir anlamı olabilir? Nasıl bir önemi olabilir Devlet Bahçeli'nin? Düşünün, artık Devlet Bahçeli başka bir partinin genel başkanı, Ümit Özdağ da bir başka partinin genel başkanı ve toz kondurmuyor. Hadi MHP'de olsa diyeceğim tamam, ama Ümit Özdağ'ın partisi artık başka bir parti.
Nesin Vakfı'nın matematik köyüyle ilgili bir sorun ortaya çıktı. Ali Nesin, Aziz Nesin'in oğlu sosyal medyadan, Twitter hesabından bunun duyurusunu yaptı. Valilik kendileriyle ilgili bir takım hesap hareketlerini bloklamış. Zannedersem böyle bir arsa, bir arazi söz konusu, arazinin alımı söz konusu ve bu araziyi de hem Nesin Vakfı istiyor hem de bazı cemaat ve tarikatlar. Tahrikatlar. Belli ki ortada çok ciddi bir devletin de desteklediği Nesin Vakfı üzerine bir baskı söz konusu. Ama gel gelelim Ali Nesin geçmişte özellikle yetmez ama evetçiler döneminde bu konuya yetmez ama evet diyenlerden biri. 2017'de bir röportaj vermiş Ali Nesin ve bugün de olsa yine yetmez ama evet derdim diyor. Bakın 2017'de, yıl 2022, çok merak ediyorum acaba bugün Ali Nesin ne düşünüyor bu konuda? Gerçekten şu anda da yetmez ama evet der mi? Keşke sorma imkanımız olsa. Ali Nesin ne düşünüyor? Yine yetmez ama evet der mi yoksa? Show TV'de yayınlanan Güldür Güldür Show ilgiyle izleniyor. Biliyorsunuz muhtemelen siz de ilgiyle izliyorsunuz. Orada skeçlerde görev alan oyuncu arkadaşlar gerçekten hepsi birbirinden yetenekli, birbirinden başarılı çocuklar, gençler ve bunların bu ekibin başında Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal var. Ve skeçlerden biri, dedim ya, güzel taklitler, çok başarılı taklitler yapıyor oradaki yetenekli çocuklar. Son yapılan taklit Nebati ile ilgili, Nureddin Nebati ile ilgili. Ama ne oldu? Nureddin Nebati muhtemelen hatırı sayılır birilerini devreye sokarak Show TV aracılığıyla kendisiyle ilgili yapılan skeçi engellemiş. Skeçle ilgili muhtemelen hazırlanan tanıtımı izlemişsinizdir. Orada o karakteri, yani Nurettin Nebati'yi canlandıran, ya canlandıran falan denmez, direkt Nureddin Nebati olmuş. Skeçi yapılan Nurettin Nebati gerçek Nurettin Nebati'yi rahatsız etmiş. Düşünün ya, şöyle düşünün. Bir skeçten dahi rahatsız oluyorlar. Mizahtan, komediden rahatsız olan bir kitle, bir güruh var. Başımızda bizi yönetiyorlar. Geçmişi düşünüyorum da Demirel'le ilgili, Erbakan'la ilgili, Ecevit'le ilgili, Türkeş'le ilgili ne karikatürler yapılırdı. Rahmetli Levent Kırca ne taklitler yapardı. Ama bugün hiçbir mizahi unsura tahammül edemiyorlar. Ve biz bu insanlara tahammül ediyoruz. Emin olun millet olarak biz çok kötü bir skeç izliyoruz Türkiye'de. Nureddin Nebati diye basiretsiz biri var maliyenin başında. Hazineden sorumlu. Yani hazineden sorumlu mudur? Görüntü müdür? Gerçekten bir şeyden anlıyor mu anlamıyor mu? Biliyoruz tabii bir halttan anlamadığını. Ama beyefendi rahatsız oluyor ve Show TV'deki skeci Güldür Güldür programındaki mizah unsurlarından rahatsız olup bunu engelliyor. Ve aslında esas sormamız gereken bu. Bunlar olurken Ali Sunal'dan çıkıp iki kelime şu ana kadar, bu videoyu hazırlayana kadar herhangi bir açıklama, herhangi bir şey duymadım.
Neden kulaklarını tıkar, ağzını tıkar, bir şey söylemez? Neyden çekiniyor Ali Sunal? Ya da madem televizyonda izin vermiyorlar, YouTube kanalınızda yayınlayın. Öyle değil mi? Yayınlayın. Show TV engel koymuş olabilir. Tamam, Show TV diyebilir ki kardeşim baskı geldi iktidardan, hükümetten. Bunu yayınlamanızı istemiyorum. Nurettin Bey, Nureddin Nebati Bey rahatsız olmuş. O zaman siz de ne yaparsınız? YouTube sayfanızda yayınlarsınız tamamını ve izlenme rekorları kırar. Rahatsız olunacak hiçbir şey yok. O kadar güzel taklit, o kadar başarılı taklit etmiş ki oyuncu arkadaş, ismini şuraya yazayım. İşte bu arkadaş inanılmaz. Sanki Nurettin Nebati'nin ikizi mimikleriyle ve gerçekten Nurettin Nebati'nin söylediği sözleri kullanarak mizah yapmışlar. Bakın mizah, şaka, komedi. Ama biz Türkiye'de bu mizahın karasını yaşıyoruz. Kara mizah olarak yaşıyoruz. Ve ne olacak bu memleketin hali, bu milletin hali? Dayanabilecek miyiz 2023'e? Ve 2023'ten sonra ne olacak? Bunlar giderse düzelir mi? Bu Suriyeliler ne olacak? Bu ekonomi ne olacak? Ne olacak bizim halimiz diye sormadan edemiyorum. Bugünlük, bu akşamlık benden bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.